Merhabalar, ben Tuğçe Atlı. Akademisyenlik hayalime ulaşabilmem için YÖKDİL sınavından puan almam gerekiyordu. Yaptığım araştırmalar sonucunda NowLearn Dil Akademisi ile karşılaştım. İlk başta yaptığımız görüşmelerde iki hafta içerisinde tercüme yapabileceğimi söylediler. Başta inandırıcı gelmemişti. Fakat iki hafta sonra gerçekten çeviri yapabildiğimi gördüm. Hatta birinci ayın sonunda ileri düzeydeki metinleri bile kolay bir şekilde kavrayabildiğimi fark ettim. YÖKDİL sınavı için NowLearn Dil Akademisi'ni seçmemin en temel sebeplerinden biri ise bana özel bir eğitim danışmanının atanmasıydı. Eğitim danışmanımla her hafta yaptığımız görüşmeler sonucunda ise ilerlememi daha kolay bir şekilde gözlemleyebiliyordum. Gördüğüm özel ilgi ve destek sayesinde motivasyonum daha da artıyordu. Ayrıca sınıf mevcutlarının az olması eğitmenimle birebir iletişim kurmamı sağlıyordu. Bu interaktif eğitim modeli sayesinde daha hızlı ve kolay bir şekilde ilerleyebiliyordum. NowLearn Dil Akademisi'nde her ders öğrencilerin aktif olarak tercüme yapması ve hocaların yanlışlara anlık müdahale etmesiyle geçiyor. Kolaydan zora ilerleyen eğitim sistemi sayesinde öğrendiklerimi daha kolay bir şekilde pekiştirebiliyorum. NowLearn Dil Akademisi sayesinde sınavlara en iyi şekilde hazırlanıyor ve akademik hayalim için adım adım ilerliyorum. Eğer siz de zamanınız boşa gitsin istemiyorsanız NowLearn Dil Akademisi'ni öneririm. Y D S ve YÖKDİL'de kanıtlanmış başarı. NowLearn Dil Akademisi.